Bir zamanlar Emir adında bir çocuk yaşarmış. Emir odasındayken güneş yavaşça battı. Gökyüzü pembe ve mor renklere büründü. Emir yatağına uzandı. Oyuncakları başucunda, yumuşacık yorganı üstündeydi. Gözlerini kapadığında birdenbire odası yavaşça buğulanmaya başladı. Hafif bir rüzgar esmeye başladı. Sanki perdeler değil, yıldızlar dans ediyordu. Bir anda kendini yemyeşil bir ormanın girişinde buldu. Devasa ağaçlar gökyüzüne uzanıyor, yaprakların arasından altın gibi ışıklar süzülüyordu. Renkli kelebekler etrafında uçuşuyor, çiçekler usulca eğiliyordu. Toprak yolu onu ormanın derinliklerine çağırıyordu. İlk durağı rengarenk kuşların yaşadığı bir koruydu. Kuşlar ağaç dallarında şarkılar söylüyordu. Her biri farklı bir melodiyle havada süzülüyor, tüylerinden gökkuşağı renkleri parlıyordu. Emir hayranlıkla izliyordu. Yoluna devam ederken karşısına sakin bir göl çıktı. Gölün yüzeyi ay ışığıyla parlıyordu. Kenarda duran zarif geyikler su içiyor, sonra birbirlerine hafifçe dokunarak oyunlar oynuyordu. Suya yansıyan ışık her şeyi masalsı bir hale getiriyordu. Bir çayıra geldiğinde onlarca tavşanın hoplayıp zıpladığını gördü. Tavşanlar çember olmuş, ay ışığında neşeyle dans ediyordu. Küçük ayaklarıyla ritim tutuyor, kulaklarıyla birbirlerine hafifçe selam veriyorlardı. Göz kamaştırıcı bir neşeyle doluydu ortam. Ormanın sonunda dev bir ağaç vardı. Dalları göğe doğru uzanıyor, yaprakları geceyi hafifçe ışıklandırıyordu. Emir ağacın altındaki yumuşak çimlere uzandı. Gözleri ağırlaştı. Geyikler, tavşanlar, kuşlar sessizce çevresine geldi. Orman ona tatlı bir veda fısıldadı. Sabahın ilk ışıkları odasına dolarken Emir hafifçe gözlerini açtı. Uyandığında yüzünde tatlı bir gülümseme vardı. Rüyasıydı belki. Ama çarşafında küçük bir tüy ormanın ona gizli bir selamı gibiydi.